Valorant'ı bitirecek oyun geldi. Peki bu oyun ne? Ve Valorant niçin bitiyor? Arkadaşlar, Valorant'ın yaş kitlesi gerçekten düşük ve yüksek. on üç yaşında olan da var, yirmi yaşında, otuz yaşında olan insanlar da var. Benim derdim kesinlikle bu değil. Şimdi sen bu videoya tıkladın ve Valorant'ın niçin biteceğini merak ediyorsun değil mi? Elimde kanıtlarımla bir şekilde sana geldim. Şimdi bu videoyu yargılamadan önce sana şunu söyleyeceğim. İleride büyüdüğün zaman senin de bir çocuğun olacak. Ve bu çocuğun da bu oyunu oynadığını düşünüp kendi ailende, eşine, annesine ya da ne bileyim babaannesine edecekleri küfürleri düşün. Yani bunları düşünün arkadaşlar. İlk önce bunları düşünün, ondan sonra yargılayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Videoyu başlatıyorum.
Oğlum oyundaki bütün mapler, oyun top komple senin
Babanın arkasına C Y T N atıp ensesini şöyle bir tokat şaplatayım.
Aşağıya herkes kısmına yazılsanıza Omen Rap diye.
Yazalım.
Bu videomuzda da açık bir şekilde arkadaşlar burada söylüyor küfür ettiği kelimeleri ve hesabının da ne, nereden maç geçmişini Valorant istese bulur. Başlatıyorum.
Fazla canını sıkma.
<laughs> Aynen aynen.
Belli bir takım aşağılık komplekslerim var. Üzülme ama sakın bak. Ben senin yanındayım bir abin olarak.
<laughs> Aynen aynen abin olarak. Yaş kaç?
Yaşım yirmi beş kardeşim. Abin olarak her zaman yanındayım.
Abim abim diyor. Amına sikeyim ya. Yaş yirmi.
Şimdi bunları ben size neden gösterdim? Zaten siz bunları bilmiyor muydunuz? Hayır. Tabii ki de biliyordunuz. Valorant'ta gerçekten insanlar artık böyle oyunları e, zevk almak için değil de sadece ben iyiyim, ben süperim, benden iyisi yok ego tatmini için giriyorlar arkadaşlar. Kimse kendini kandırmasın. Valorant oynayan bir insanın kendisinin egosunu tatmin etmeye ihtiyacı vardır ve o yüzden giriyordur. Ben Valorant'ı kötülemiyorum. Sadece Valorant oynayanlar için söylüyorum ve bir an önce Valorant'ın bunun düzeltmesi gerektiğini söylüyorum. Şimdi Valorant'ı bitirecek oyun ne ve ne zaman çıktı ve niçin çıktı arkadaşlar? İlk önce sizlere ufak bir trailer göstereceğim. Ondan sonra oyunumuza geçelim. Burada sesi kapatacağım. Telif yemeye ihtimalimiz var. İlk önce Marvel Rivals'ın ilk e, trailer'ını izleyelim. Sinematik trailer. Burada da konuşmak istiyorum arkadaşlar. Marvel Rivals gerçekten yani şu anda belki piyasanın göreceği en kaliteli oyunlardan birisi olabilir. Çünkü arkasında Marvel gibi büyük bir şirket var. Oyunumuz diğer Marvel oyunlarında olduğu gibi birçok şekilde, nasıl söylesem sizlere, fiyasko şeklinde değil. Yani gerçekten bu sefer sadece şu <laughs> Wolverine dışında her şey on numara olmuş arkadaşlar oyunda. Şöyle söyleyeyim sizlere, oyunumuz aynı şekilde Overwatch gibi düşünün, Valorant gibi düşünün ama bu çocukluğumuzdan bizim gönlümüzde yer etmiş fedai kahramanların övgüleriyle beraber çıkan bir oyun. Mesela istediğin, sen Spider-Man misin? Oh, Marvel'daki bir Spider-Man karakteriyle oynayabiliyorsunuz. Doktor Doom musun? Doktor Doom'u oynayabileceksin. Atıyorum Pembe Panter'i mi seviyorsun? Pembe Panter'le oynayabileceksin. Pembe Panter demişim, Black Panther. Her neyse. Bu karakterlerin özelliklerini oynayabileceksin ve gerçekten oyunun Bu seviyesi gerçekten güzel olmuş. Peki ahlak kısmına gelelim. Oyunda sesli sohbet olacak mı? Oyun iki gün sonra çıkıyor. Ben de şu anda zaten ön yüklemeden Steam'den oyunu indiriyorum. Ee, bu ön yüklemeden indirdiğim zaman zaten sizlere ilk çıktığında Valorant oynanış ve Türkçe rehber videosu çekeceğim. Kick'te de videolarını yapacağım arkadaşlar bunların. Şimdi bu oyunun tutacağını ben nereden biliyorum? Oyunun içinden de böyle bir göstereyim arkadaşlar. Bu oyunun tutacağını ben nereden biliyorum? Çünkü arkadaşlar şöyle, oyunun ee, bizim eski tayfa, yani eski old school'cular, eski oyun tayfası Paladins, Overwatch gibi oyunları seviyorlardı. Ama bu oyunlar çok fazla kendini tekrar ettiğinden e, ve karakterlerin gerçekten sıkıcı herhangi bir hikayesi olmadığından dolayı bu oyunlar pek fazla tutmamıştı. Ama Marvel Rivals öyle olmayacak arkadaşlar. İçindeki ranked ve dereceli sistemi olarak çok güzel bir şekilde karakterlerin ve oyuna yeni gelen yeni gelen karakterlerin her zaman sizlerin küçük bir şekilde kalbinizde ve gönlünüzde yer tutacak. Burada da Marvel Rivals'ta Hulk'ın, Spider-Man'in, Iron Man'in gibi e, oyun karakterlerinin, championların oynanışlarını göreceksiniz. Bu oyun gerçekten gerek sunucu tick rate'leri olsun, gerekli karakterlerin kendileriyle zaten hikayelerini gayet zaten söylemiyorum. Yıllarca filmlerini, dizilerini izledik. Her karakterin oyunlarını sonuna kadar oynadık. Zaten sadece Spider-Man için bile bu oyunu indiren bir sürü arkadaşımız olacaktır. Oyundaki tekrardan e, düzenlemeler zaten nasıl söylesem sizlere heal sistemi olacak. Ondan sonra diğer combat sistemleri olacak. Şampiyonların birbirleriyle etkileşimi olacak. Mesela atıyorum Iron Man'le Thor ekstra bir şekilde filmde nasıl e, Thor şimşeği Iron Man'e yolluyordu. E, aynı onun gibi eklentiler olabilir oyunda. Ekstra e, support, e, ondan sonra tank olsun, e, attacker olsun, defans olsun, berserker olsun gibi bir sürü zaten karakterlerinde aynı şekilde bir sürü oyun tarzları da olacak. Şimdi bu oyunu Valorant'ın e, bitireceğini olarak düşünebiliyorum. Gerçekten eğer Türkiye'de güzel reklam verirse bu oyun, Türkiye'de güzel yayıncılarla anlaşırsa bu oyun tamamen tutar arkadaşlar, söyleyeyim. Özellikle Rain, Rane gibi ve e, Ebo, Ebovin gibi, her neyse isimlerini düzgün okuyamıyorum. E, Elraenn, Tuğkan abi gibi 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 eğer güzel insanlar, büyük insanlar, yayıncılar bunları okursa, e, oynarsa gerçekten bu oyun Türkiye'de büyük bir popülasyon yakalayabilir. Benim diyeceklerim bu kadar. Yani son birkaç bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Ee, gerçekten küfür güzel bir şey değildir. İnsanların ailesine ya da ne bileyim böyle milli değerlerine, maddi maddeviyatına ya da ne bileyim diğer tüm şeylerine küfür etmek gerçekten hiç hoş değildir arkadaşlar. Bunlar nasıl söylesem sizlere e, gerçekten rencide edici, gerçekten e, nasıl söyleyeyim sizlere e, İnsanların gururlarıyla oynayıcı şeylerdir. Lütfen kimseye küfür etmeyin, küfür kullanmayın. Anca bir toplum kendini geliştirirse yücelebilir, yüceltebilir kendini. Lütfen o yüzden eee, toplumumuzu daha fazla bilinçlendirelim. Küfür etmek iyi bir şey değil arkadaşlar. Onu söylüyorum. Küfür etmek sizi diğer insanlardan soyutlar. Küfür etmek sizi diğer insanlardan alıkoyar. Küfür etmek sizi eee, diğer insanlardan eee, komik yapmaz. Küfür kötü bir şeydir. Bir insana hakaret ederek o kendinizi yüceltemezsiniz. Yani böyle şeyleri yaparak e, insanlara e, kendinizin büyük olduğunu gösteremezsiniz. Kendinizin büyük olduğunu oyunda oynadığınız yeteneğinizle, yaptığınız başarılarınızla, konuşma tarzınızla, hareketlerinizle, hal ve hareketleriniz ve gidişatlarınızla yapabilirsiniz. Benim okul zamanımda e, ismini vermek istemediğim çok iğrenç bir insan vardı. Habire zorbalık yapardı herkese ve kendini şey zannederdi, patron zannederdi. Halbuki aptalın tekiydi arkadaşlar. Her zaman da ben bunu ona söylerdim. Gelip beni döverdi. E, gücüm de yetmiyordu o zaman ve üç beş kişi geziyorlardı zaten. Anlamışsınızdır tayfayı. E, her okul karşısında yaşanan insanların çektiği zorbalıklar ve anlaşamayacağımız şeyler de olabiliyor. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Ayın altısında oyun çıkıyor. Oynanış ve gameplay olarak e, tüm e, sınıfları çekeceğim arkadaşlar. E, sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve like atmayı ve o küçük bildirim tuşuna basmayı unutmayın.